Herkese merhaba arkadaşlar. Bir başka kutu açılış videosu ile karşınızdayım. Bugün JBL Clip 3 Bluetooth hoparlörün kutu açılışını sizlerle birlikte yapacağım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle bizlere hepsi buradan şöyle bir karton kutuyla geliyor. Daha sonra ise kendi kutusunun üzerinde bir naylon koruma var. Bir poşet var. Bunu çıkaralım şu şekilde. Poşette herhangi bir şey yazmıyor. İşte galiba uyarılar falan. Onu kenara koyduktan sonra JBL Clip 3'ümüzün kutusunu inceliyoruz. Ön tarafında sağ altta 10 saatlik bir pil performansı sunduğunu gösteren bir işaret var. Sol tarafına baktığımız zaman herhangi bir şey yok. Arka tarafında distribütör firmanın garanti belgesi ve ismini görüyoruz arkadaşlar. Bu firma Türkiye'deki JBL markanın resmi distribütörü, garanti işlerini vesaire bu firmadan hallediyorsunuz. Zaten hepsi burada yazıyor. Arka tarafta alt kısma baktığımız zaman ise ilk başta da söylediğim gibi 10 saatlik bir pil performansı olduğunu, IPX7 su geçirmezlik özelliğinin bulunduğu ve de üzerinde bir dahili mikrofonun olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Mikrofonla ne yapabilirsiniz? Mikrofonla gelen çağrıları cevaplayabilirsiniz. Aramalarla konuşabilirsiniz. Mikrofon bu işe yarıyor. Her tarafına baktıktan sonra kutuyu şöyle üst taraftan bir açalım. Herhangi bir koruması var mı? Direkt açabiliyor muyuz acaba? Hah. Şu şekilde üstünü galiba kaldırıyoruz. Evet, bayağı yapışkanlı bir yapı ve açıldı üstü. Gerçekten kutusu da bu arada bayağı şık bir kutu. Nedense kırmızı olması çok cezbediyor insanı. Kırmızı ayrı bir renk ya. Kırmızı güzel duruyor. Ve şu şekilde kutusundan çıkarıyoruz. Wow. İlk izlenim gerçekten çok hoş. Şu şekilde galiba şuradan biraz baskı uygulamam gerekiyor. Neyse, şunu bir kenara koyalım. Arkasından bir şey çıktı. Ona bakalım. Bu nedir arkadaşlar? Bunu bir inceleyelim. Daha sonra ona da geçeceğiz. Bu şekilde kalsın. Galiba bu da kullanım kılavuzu, garantinin bulunduğu bir şey. Yani bunu bantladıkları için ben bunu yırtmam gerekecek. Ve daha sonra poşetine koyamayacağım. Heh. Evet, bak gördünüz mü? Yırtıldı. Neden bunu böyle yaparlar ki? Çok ilginç ya. Heh. Şöyle az da olsa yarı yırtıkla kurtardık paçayı. Bu nedir? Bu nedir? Hemen bir göz atalım. Kullanım kılavuzu, Quick Start, hızlı başlatım kılavuzu. Burada da telefon, yani telefon diyorum, hoparlör ıslakken suda kullandığınızda şarja takmayın falan filan. Bunları okursunuz siz zaten. Bluetooth connection var. Başka ne connection var bunda?
Kutuda kablosu var. Sanırsam kablo connection da var arkadaşlar. Kabloyla da bilgisayarınıza ya da telefonunuza bağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda burası şarj yerisi, burası da televizyon, telefon, bilgisayar, herhangi bir elektronik cihaza kablolu bağlanım kısmı noktası. Neyse, bunları hoparlörün üzerine göstereceğim. Arka tarafta da kalan şeyler var. İngilizce bu. Bunu kenara koyuyorum. Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Bu da bir uyarı şeysi mi? Evet, sanırsam işte sıcaklıkta kullanmayın vesaire. Bunları geçiyorum abi. Bunları okursunuz. Bu ne? Bu kadar büyük bir şey nedir? Garanti galiba. Tamam, bunu da geçiyorum. Hop. Şurada ufak bir kağıdımız var. Bu nedir? Japonca hepsi. Çince de olabilir. Bunu da geçiyoruz. Ops, çok attık onu. Ve asıl önemli olan yere geliyoruz arkadaşlar. Hoparlörümüz kırmızı rengiyle bizleri bekliyor. Gayet hoş ve şık bence. Yani ben kırmızı rengini tercih ettim ve şu an tercih ettiğim için gerçekten hiç pişman olmadım. Aksine iyi ki de bu rengi almışım diyorum. Kamerada, videoda gözüktüğünden daha hoş bir görüntüye ve daha böyle canlı bir görüntüye sahip. Ama ben bunu kutusundan çıkaramadım. Bir dakika arkadaşlar. Bunu biraz sert oturtturmuşlar. Bunu nasıl çıkarıyoruz ki? Şimdi zarar veririm falan. Ha, altta şey var. Kablosu var da. Abi nasıl çıkıyorsun sen kutudan? Şuraya bastırarak değil, değil mi? Evet arkadaşlar, bu kalıbından çıkarmak için bayağı bir uğraşmak gerekiyor. Yani bayağı zorladım, bir an kıracağım diye çok korktum ama hafif bir uğraş sonucunda çift taraflı tutarak çekerseniz daha kolay oluyor. Neyse, bunu kenara koyalım ve ilk izlenimimize bakalım. Ön tarafında durdurma, oynatma ve ses açma kapama tuşlarını görüyoruz. Sağ tarafına baktığımız zaman arkadaşlar Bluetooth bağlantı düğmesi ve açma kapama düğmesini görüyoruz. Sol tarafında herhangi bir şey yok galiba. Şurada küçük yer mikrofon olabilir. Dahili mikrofonu var demiştik. Alt kısımda ise arkadaşlar gördüğümüz şey nedir acaba? Alt kısmını ise gördüğünüz şey arkadaşlar şu şekilde açılıyor. Gizlenmiş bir şarj yeri ve kablolu bağlantı noktası. Sanırsam AUX bağlantı yeri burası. Evet arkadaşlar, AUX yeri. Bununla birlikte telefona, tablete, bilgisayara kablolu bağlantı yaparak da hoparlörü kullanabiliyorsunuz. Sağ kısımdaki micro USB yeri sanırsam micro USB yeri ile de hoparlörünüzü şarj edebiliyorsunuz. Burayı bu şekilde kapatıyorsunuz çünkü su ve toza karşı dayanıklı olabilmesi açısından. Buranın böyle bir kapağı var. Silikon tabii ki. Cihazımızın tamamı arka tarafı full silikondan. Şurada koruyucu bir şey mi var? Burası galiba kaydırmaz ped.
Kaymasını önlemek amacıyla şurası ekran jelatin gibi bir şey sandım ama değil, burası bir ped var. Onun dışında klipini gördüğünüz üzere şu şekilde bir şey geçiriyorsunuz. Yani bana sağlam gibi geldi. Gayet buradan tutup şu şekilde oynatabiliyorsunuz hoparlörünüzü. Hemen bir açmak istiyorum ve açıp sizlere sesini göstermek istiyorum arkadaşlar. Sağdaki şu tuşa bastığımız zaman böyle güzel bir sesle açılıyor ve üst kısmında gördüğünüz led ışık yanmaya başlıyor. Bu tuşa basıyor ve tekrar bir kapatmak istiyorum. Bakalım benzer bir ses çıkacak mı? Hoş bir açılış sesi var. Açmışken Bluetooth'a basıp hemen bir ses denemesi yapmak istiyorum. Evet, Bluetooth'a basınca böyle bir ses çıkıyor. Ve şu an cihazın ekranında JBL Clip 3 olarak gözüküyor. Hemen bağlanmaya çalışıyorum. Şu an bağlanıyor arkadaşlar. Bağlanınca ses duydunuz. Şuradan hemen sizlere bir ses açmak istiyorum.
Yorulduk ama değdi. Yeni Knorr Baharat Ailesi.
Reklam için kusura bakmayın arkadaşlar.
Şeker.
Sugar, butter.
Bir dakika arkadaşlar.
Yağ, süt.
Tekrar bir bağlantı yapmak durumundayım. O sesi siz de duyun istedim. Duydunuz. Şu an bağlandım. Ve bir şarkı açıyorum hemen. Full seste değil şu an. Hemen full ses alacağım. Şu an cihazın full sesini açacağım. Yani ikinci bir telefondan bağlandım. Onun full sesini yaptıktan sonra bir de buradan sesi arttıracağım. Nasıl bir sonuç alacağız hep birlikte göreceğiz.
Go with the butters, boo, you know how we do.
Şimdi wow. Arkadaşlar burası sanki elinizde bir kalp var ve o kalp atıyor.
Sesini fulllemek istiyorum. Fullerken böyle bir ses çıkarıyor. Ama full olduğunu nasıl anlayacağım ben bunu? Şu an full sanırsam. Şöyle kısalım. Şu an kısıyorum arkadaşlar. Şu an en düşük seviyede. Tamamen kapandı. Bu arada cihazla senkronize çalışıyor arkadaşlar. Cihazdan Bluetooth'tan bağlantısı olduğu için cihazda sesi full arttırdığın zaman, full'e getirdiğin zaman otomatikman buradaki ses de full'e geliyor. Eski Bluetooth hoparlörlerde bilen bilir. Cihazdan arttırdığın zaman hoparlör üzerinde de ekstra bir ses ayarı bulunuyor. Hoparlörün sesini de arttırabiliyordun. Ama öyle değil. Mesela burada arttırdığım zaman cihazın ekranında da sesin arttırıldığını görüyorum arkadaşlar. Son bir ses alıp sizlerle birlikte tekrar son sese bakalım.
It's a strange feeling that I
Ups, ha.
being
Şu an durdurdum. Bu arada arkadaşlar o tıkıt diye bir ses gelmesi cihazın son ses gücüne ulaştığını belli ediyormuş. Çünkü ona ulaştığı zaman ses arttırımı yapmıyor ve tıkıt tıkıt demeye devam ediyor. Tıpkı şöyle bir ses. Şu an duyduğunuz ses sesin artmadığını gösteriyor bize. Şu şekilde. Mesela led bir ışık var. Arkadaşlar bence sesi gayet yeterli. Küçücük bir cihaza göre çok doygun ve baslı bir ses çıkarıyor. Gayet çok ben o kadar çok beğendim ki artık konuşamıyorum. Gerçekten ses performansına ben bayıldım. Puanım 10 burada. Tasarıma da 10, rengine 100 vermek istiyorum. Rengi gerçekten çok hoş. Bir bu renk zaten bir de mavisi arasında kalmışım. İyi ki de kırmızıyı tercih etmişim. Ses performansı gerçekten böyle küçük bir cihaza göre gayet yeterli ve çok yüksek.
Yani dışarıda sizi kendi alanınızda çok memnun edecektir bu ses. Onun dışında ben hepsiburada.com'dan aldım. İsterseniz ürünün linkini açıklama kısmına ekleyeceğim. Açılışı inceleme videom bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için kanalıma göz atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.